Herkese merhaba. Ee, bugün günlerden yirmi altı Haziran, saatte iki buçuk, iki otuz altı. Biz de ailecek Emaar'a geldik. Ben ilk defa geliyorum. Ablamla babam önceden gelmişti. Annemle biz ilk defa geleceğiz. Annem de burada, babam da burada. Ee, bayramın ilk günü bu.
Hayır, ikinci.
Ha. Bu arada e, iyi bayramlar herkese tekrardan Instagram'dan yapmıştım duyuram. <laughs> Şu an çok beğendim. Çok güzel ışık. <laughs>
Burası yemek yeri.
Yemek yeri. Şimdi Zara'ya doğru gidiyorum. Zara iki katlı galiba, yanlış yani yanlış görmedim. İki katlı da üçüncü katı var mı diye merak ediyorum şu an. Uzun süredir Zara'ya girmiyordum. Bakalım. Şimdi e, şeydeyiz, böyle dışarı çıktık. Aa, eski öğretmenimi gördüm. Her neyse, e, teras floor falan deniliyor. Biz de Big Chef'e gideceğiz.
Bulvar.
E, burada saray muhallebisi var. Daha sonra burada Starbucks falan da var. Her şey varmış. Ama Chill Box ne ya? Anne, Chill Box ne? Orada ne var acaba?
Orası da yemek yeri İrem.
İşte yemek yeri de ne yemeği onu merak ediyorum. Ha.
Anne burası.
Evet, ablamın merak ettiği galeri. Aa, güzelmiş. Evet, yemeğimiz geldi. Ben e, enginarlı bir salata söyledim. Ne var içinde gör, ne varsa o yani, avokado varmış.
Avokado.
Bir de böyle bir şey söyledim. Meyve suyu. İçinde e, böyle değişik şeyler vardı. Hatırlamıyorum. Meyve var. Maydanoz bir şeyler tam okumadım. Böyle sağlıklı bir yemek. Ablamlar, annemler. Evet, şimdi M R'da işimiz bitti. Evet. Şimdi de gidiyoruz. Evimi istiyorum artık. Yoruldum.
Selam. Bakın yanımda kim var?
Hello.
Kübra. <laughs> Evet, bugün Kübra'nın doğum günü. Beraber caddeye gideceğiz. Beraber güzel vakit geçireceğiz. Ee, çok heyecanlıyım. Uzun süredir görmüyorum. Seni ne zamandır görmüyorum? En son fotoğraf çek.
Bir iki üç hafta oldu. Bir ay oldu.
Aynen galiba. Evet, bugün beraberiz. Saat de beş buçuk falan galiba. Bayağı geçti.
Aynen, artık yavaştan çıkalım.
Ee, Dilara'yı bekliyoruz. Sonra çıkacağız. Caddede görüşmek üzere. Saat birazcık geç oldu ama. <laughs>
Çok tatlı.
Evet, bugün günlerden otuz Temmuz. Hatta gece, şu an gece yani saat on ikiyi on üç geçiyor. bir Temmuz'a girmiş bulunmaktayız. Cumartesi günü sizlerleyim. Ee, peki bu saatte neden başladım vlog çekmeye? Çünkü bir iki saat sonra havaalanına gideceğim. Adana'ya gidiyorum. Peki ay şu ışığı kapatacağım, çok şey oldu. Bir saniye. Peki İrem Adana'da ne yapacaksın? Niye Adana'ya gidiyorsun derseniz hemen sorunuzu yanıtlayayım. Ee, annem ve anneannem, rahmetli dedem, bütün annemin tarafı e, Adanalı. Bizim akrabalarımız orada, yani annemin kuzenleri, teyzeleri, halaları, dayıları falan hepsi orada. Anneannem, küçük kuzenim, ben ve annem. En son ne zaman gittim? <sighs> beş sene oldu galiba. Normalde e, annem veya babam veya ablam hani kimse şey demiyor. Gelin Adana'ya gidelim. Ben bu sene ne nereden geldi aklıma bilmiyorum. Şimdi Adana'ya gittiyseniz ve hayatınızda hiç inekten sağılmış taze sütü denemediyseniz mutlaka deneyin. Böyle bir tat yok. Dedim ki anne dedim Adana'daki sütü özledim. Bence bir gidelim dedim. Adana'ya bilet alın. <laughs> Yani hemen geçmedi tabii ki ama bir ay sonra baktım annem gidiyoruz dedi ve şu an ter atıyorum. Aşırı kötüyüm. Daha bavulumu hazırlamadım. Video montajladım, yükleniyor şu an. Aşırı uykusuzum. İki gündür uyuyamıyorum çünkü hava çok sıcak. Ve hani şu an ayakta uyuyorum. Çok yorgunum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bavulumu hazırlamam. Yani hiçbir şey hazırlayamadım. Onları hazırlayacağım. Üç gün kalacağım zaten. Çok kalmayacağım. Ee, dördün akşamı geliyoruz galiba. Salı akşamı veya pazar. <laughs> Bilmiyorum. Ağlamak istiyorum sadece. Çok uykum var. Yorgunum. Şu an niye bu kadar şeyim? Çok sıcak. Hani ve orası şey gibi değil. Bodrum gibi değil. Hava sıcak. Açık gez. Yok. Yani ne olacak bilmiyorum ama ben tabii ki yine şortlarımı alacağım. Çünkü asla dayanamam. Şimdi ben e, uyuyakalmadan hazırlanayım. Eşyalarımı hazırlayayım. Hiçbir şey unutmamam lazım. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi köye gelmiş bulunmaktayız. Ay, küçükken hep buradaydım. Şu an tüylerim diken diken oldu. Şimdi size e, bir numaralı dostumdan bahsedeceğim. E, hava zaten muhtemelen elli derece falan yanıyoruz. Selam. <laughs> İşte bu sütü mükemmel olan şey şu. Bu mükemmel bir hayvan. Emir. Tofi bizim küçüklük köpeğimiz. Yıllardır burada.
Bak, burada bak.
Evet.
Tofi bizi koruyor İrem Emirci.
Adam geçti.
Evet. Görüyorsunuz şu an akşam köydeki ilk günümüz Adana'daki. Ee, kameramla şu an çekmiyorum, telefondan çekiyorum. Ee, nedenini söyleyeceğim çünkü spora çıktım. Köyde spora çıktım, evet. Yani ben rahat duramadım. Ve e, sabah zaten hareket etmediğiniz sürece bile terliyordunuz. Biraz böyle bir terle, terleme yoluyla attım zaten. Ama e, sabah burada geldiğimde şey yedim. Çörek yedim. Çok güzel. Fırında çörek yani. Buranın en önemli şeyi falan. Onun dışında da buranın sıkması mükemmel meşhurdur. Yani bana bakar mısınız? Herkes o kadar tuhaf diyor ki doğal olarak. Yani benim yaptığım da mantıklı değil zaten. Evet. E, birazdan son turumu atacağım. E, aşağı kadar yürüyorum. Sonra ta yokuş çıkıyorum. Bitecek. Beş kere yaptım bunu. Git gel yaptım. Aa, ışık var şurada. Evet, çok güzel. E, arada böyle bir tezek kokusu <laughs> iyi geliyor. Onu fark ettim. Onun dışında ne söyleyebilirim? Ee, köpeğimiz var. Tofi çok tatlı. on beş yaşında falanmış galiba. Ben en son buraya dokuz veya sekiz yaşında falan gelmiştim. Evet, ben şimdi son kez geri yürüyeceğim. Ondan sonra evde kameramla birlikte sizlerle konuşurum. Ve benim köpeğimin yanına gidiyoruz. Bu da burada kiraladığımız araba. Ay, şiştim ya. Çok sıcak. Tofi, canım. Aşkım gel yürüyelim. Gel Tofi. Ya mükemmel bir şey ya. Gel.
Ben böyle giyindim ama yani yanıyorum. Sofi gel yürüyelim.
I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
Herkese günaydın. Bugün üç Temmuz. Saatlerde sabahın sekiz kırk ikisi. Biz de e, annemin halasından çıktık. E, ya o kadar çok akrabaları var ki birisi yenge, birisi halası, birisi ablası, birisi dayısı. Karıştırıyorum artık. Şu anda başka bir akrabasına doğru gidiyoruz. Ay böcek. Artık o kadar tiklendim ki her ne dokunursa böcek, çünkü dün gittiğimiz yerde iğrenç böcekler vardı. Ağlayacaktım sinirden. Ve internete asla erişimim yok. Şimdi arabaya geldim. Gideceğiz. Ay kendim de göremiyorum. Ve artık o kadar güzel uyumaya başladım ki burada gözlerim falan şişti. O kadar çok uyuyorum ki. Ee, şey. Ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ee, aa ne diyeceğim? Evet, internete asla erişimim yok. Hiçbir şekilde ne bir Instagram ne bir Snapchat, yani üç gün oldu. Yarın Adana'ya indiğimizde belki orada artık internet bulursam gireceğim. Yani çok insanlardan haber almak artık istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor. Video attım, onun haberini duyuramadım. O mesela çok şey oldu. Ay. Ağlayacağım, o ne? <laughs> Öyle arkadaşlar. Hiç iyi değilim. Bakın kim var yanımda? Emir. Pişt. Ne haber?
Çamurlu ayaklarıyla mı çıktı koltuğa?
<laughs> Bilmiyorum.
Ay ne güzel arabanın içi soğukmuş.
Evet kapat, hani sinekler giriyor. Emir buraya baksana.
Selam herkese. Bugün dört Temmuz ve ben annemle birlikte arabaya atladık. Adana'ya gidiyoruz. Ve en sevdiğimiz şarkı.
Kaygısız mışıl mışıl
Ee, şimdi Adana merkeze gidiyoruz değil mi?
Adana merkez.
Sen bizim planımızı söyler misin? Ben şimdi şaşıracağım çünkü.
Şimdi üç gündür köyler, dağlar, bayırlar geziyoruz.
Akrabalarımızı gezdik.
Akrabalarımızı anne tarafı, baba tarafı dolaştık, gezdik. Şimdi Adana merkeze iniyoruz.
Bir saniye, bir kamyon geçsin. <laughs> Evet.
Bizi uyarıyorlar yalnız. Bir hata mı var burada?
Nasıl yani?
Ben anlamadım.
Yol falan mı kapalı?
Anlamadım. Bütün arabalar ikaz ediyor bizi. Bir şey mi var acaba?
Nasıl? Da, ne? <laughs> Dur motoru durdursana.
Dur diyor. Bütün arabalar dur diyor.
Güzel giden yolculuğumuz.
Kimse var mı?
Güzel giden yolculuğumuz bir anda durdu böyle. Anne kapıyı tık tıklasana.
Kaybolduk galiba.
Ya yapma bunu bana. <laughs> Şey, e, biz planımız yani Adana merkeze gidip orada dolaşmak, alışveriş, yemek. Sonra akşam uçağımıza binip İstanbul'a dönmekti. Lakin
İrem ben şuradan tepeye kadar geri gideceğim. Bakayım orada başka bir yol mu var acaba? Burada sadece cırcır böcekleri var. Başka
ay çok korktum. Kaybolmak istemiyorum. Yani Adana'da kaybolmayalım lütfen. Yani ben burayı istemiyorum. Ama çok güzel, bakar mısın manzaraya? Anlaşıldığı üzere kaybolduk. Şimdi galiba geri döneceğiz.
kimse yok mu?
Oh, şu an var ya film yani, tam bir film. Ben size gelişmelerden haberdar edeceğim. Muhtemelen geri döneceğim. İyi haber. Anne kemerleri takalım. Bir saniye. Olduğumuz yerden geri döndük yukarı doğru. Bekledik biraz bir araba gelsin, hemen geldi. İşaret ettik. Şu önümüzdeki arabayı durdurduk. Sorduk hani doğru mu gidiyoruz diye. Meğersem doğru gidiyormuşuz. İki tane büyük kamyon. E,
Eskort geçtiği için bize ağır olun diye işaret yapmış.
evet. Biz de yanlış yani. Ben hiç görmedim de annem falan yanlış anladı galiba.
Biz de korktuk, başka bir şey mi var? Tek yöne mi girdik diye korktuk biz.
Yani şimdi doğru gidiyormuşuz. E, öndeki arabayı takip edeceğiz. Kaybolmadık. Planlarımız güzel gitmeye devam ediyor. O yüzden müziğin sesini açmaya devam ediyoruz.
Maceralı bir yolculuk.
Şimdi annem de nehir midir? Ay hapşıracağım. Nehirin oraya gel.
Ay inanmıyorum. Ah.
Ay mükemmel. Çok güzelmiş. Ya o kadar güzel ki burası. Ve çok sıcak. Evet, şimdi saatler kaç? Saat on üç kırk yedi. Biz de e, Seyhan Nehri, Seyhan Nehri'ni geçtik. Az kaldı gideceğimiz yere. Sonra inip oralarda dolaşacağız. Ee, öyle gidiyoruz. Güzel geçiyor. Evet, sonunda Ziya Paşa Bulvarı'na geldik. Meşhur Ziya Paşa Bulvarı'na. Burada gezeceğiz bütün gün veya işte dolaşacağız. Ee, şimdi annemle birlikte Godiva'ya geldik. Bir kahve molası için. Nasıl geçti yolculuk? <laughs> Güzel.
Çok güzeldi. Ay kahvelerimiz de geldi.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
İçerisi çok serin. Bir de e, böyle şey yapmışlar.
Godiva'nın dekorasyonu çok güzel.
E, ne denir ona? Beymenle birleştirmişler böyle içini dışına.
İrem sıcağı bir anlat yavrum.
Sıcağı anlatayım. Nefes alamıyorsunuz böyle. Aldığınız nefes yapışıyor. Şey kalktık işte. E, şimdi dolaşıyoruz Ziya Paşa Bulvarı'nda. E, daha sonra yemek yemeye ge- geçeceğiz. Koton gördüm şu an. Burası böyle Bağdat Caddesi'nin Adana versiyonu düşünün. Güzel, her şey var. Koton var, ileride Penti falan var. Böyle yerler var. Annem orada İzmirli. <laughs> Ay. Evet, şimdi e, neredeyiz? The North Shield'deyiz. Göstereyim, burası dışarısı. Biz ama içerideyiz annemle birlikte. Yemek söyledik, onları da gelince çekelim. O kadar güzel bir dekorasyon var ki. Çok deli koltuklar, böyle vintage falan. Çok hoşuma gitti. Sushi günü sorsam. Sushi. E, e, dün mü ondan önce gün mü şey fotoğraf attım zaten sushi. O kadar özledim ki. Ee, evet. Saat de dört buçuk mu dört olması lazım. Saat dokuzda da uçağımız var. Yemeğimizi yedikten sonra oraya doğru gideceğiz. Şimdi yemekleri bekliyoruz. Evet, yemeklerimiz geldi. Ben salata söyledim.
Sıvısını bu defa sıvı.
Ve limon seçeceğiz. Şimdi yiyeceğiz.
Şey gibi oldu. Bir de kendi.
Bir tane su alabilir miyim? Şimdi Özsüt'e geldik yemekten sonra. Ben ne söyledim? Yine Türk kahvesi söyledim. Türk kahvesi doyamıyorum ve bayağı büyük. Şu an nasıl duruyor bilmiyorum ama bayağı büyük fincanı. Ben dondurma söyledim. Annem de dondurma böyle fiyat helvarasına söyledi. Benim şekerim düştü galiba. Başka şeyler de yemeyi planlıyorum. Aşırı canım çekti. Son saatlerimiz. Buradan sonra havaalanına gideceğiz. Şimdi bunları yiyeceğiz. Evet. Adana Havalimanı'ndayız. Saat yirmi yirmi beş. Saat sekiz yirmi beş geçiyor. Ben bu arada üstümü değiştirdim. Tight falan giydim. Çünkü elbise hiç rahat değildi. Şu an etrafı size çekeceğim. Herkes burada. Merhaba sana da. Şey, gideceğiz şimdi İstanbul'a. Hayırlısıyla çok özledim. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Eve dönüyoruz. O kadar sıcak. Evet, videonun en sevmediğim, benim de en sevmediğim bölümüne geçmiş bulunmaktayız. Şimdi size şuraya oturtacağım. Bir saniye. Oldu mu? Oldu. Bugün sekiz Temmuz ve saat on iki buçuk akşam, gece. Ee, ben de evdeyim, tekim. Ee, annemler yurt dışında, ablam da kız arkadaşına kalıyor. Ve belki sesimden de anlaşılıyordur, çok kötü bir şekilde grip oldum. Ee, iyi değilim. Ablama da çok şey yapmamak için haber vermedim. Hani huzursuz olmasın şimdi hani arkadaşlarıyla. Ee, onun dışında iki gündür <laughs> ne çektiğimi bir ben bir de Allah biliyor. Dün gece başladı. Yani aşırı kötü oldum. Hani detay veremeyeceğim ama şu an konuştuğuma falan hareket ettiğime şükrediyorum. Ee, ne oldu bilmiyorum. Bir anda oldu. Tabii ben de birazcık kaşınmış olabilirim. Ee, dün sabahtan böyle biraz kötüydüm yani burnum falan akıyordu. Sonra ben de akşam gittim sahile. İnce tişört. Yani ben birazcık kaşındım galiba. Şu anda da zaten üstümdekini de görüyorsunuz. Üşüyorum yani. Bu sıcakta üşüyorum ben. Ee, ne oldu? Yani Adana'da güzel vakit geçirdim. Bunları da sizinle paylaştım. Ee, birazcık internet, telefonumun servisi çekmedi ilk üç gün zaten. Son gün bir insanlarla iletişime geçebilmiştim. Tek zorluk telefon oldu. Onun dışında biraz böceklerden iğrendim. Şu an karşımda bir tane ölü böcek var. Ondan sonra e, güzel vakit geçirdim. Hani akrabalarımızı gördük. Bir daha gitmeyi planlamıyorum.
Ya çok ama böyle bir tuhaf oldum yani. Buraya İstanbul'a geldim. Hani böyle Bağdat Caddesi'nde öpeceğim yani. O kadar alışmışım ki buraya. Diyorlar ya başka yerde yaşayamam ben şu an yani. Ee, hastalığıma gelirsek ilaç almak bile istemem. İlaç alacak halim yok yani. O kadar yediğimi yiyemiyorum. Geri gelecek gibi hissediyorum. Yani çok kötü oldum. O yüzden bir önce iyileşmeyi planlıyorum. Yani ben planlıyorum. Hani sesim falan çok kötü oldu. Aa bu arada yani alnım yani ben de zaten tuhaf bir sivilce çıkıyorsa, cildimde bir şey oluyorsa ben hasta oluyorumdur. Çünkü mikrop böyle gösteriyor kendini. Onun dışında şey diyecektim. Ee, normalde dün planlıyordum video çekmeyi. Normal kanal videosu çekmeyi planlamıştım. Her şeyim hazır hatta. Fakat böyle hasta oldum. Hiçbir şekilde oturup konuşamıyorum yani. Evet şimdi böyle. Bu haftaki videom hani gelecek tabii ki ama şu kendimi iyi hissettiğim direkt çekeceğim zaten, merak etmeyin. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Adana'yı Kübra'yla da bir gün geçirdim. Onu az göstersem de Emaar'a da gittik bu vlogda. Ben çok güzel vakit geçirdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.